Amerika'ya e, sevgili Ali Cinar şu anda canlı yayınımızda. Günaydın Ali, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Dilersen ilk olarak Amerika'dan gelen haberi sizlerle paylaşayım. Amerika'da, daha doğrusu izleyicilerimizle paylaşayım. Amerika'da yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı son yirmi dört saatte bin seksen üç artarak iki yüz altmış bin sekiz yüz on ikiye yükseldi. Covid on dokuzdan iyileşenlerin sayısı yedi milyon beş yüz elli üç bini geçerken toplam test sayısı ise yüz seksen iki milyonu aştı. E, dilersen Ali, şu anda uzun zaman sonra tekrar konuşuyoruz seninle. Amerika'da en son konuştuğumuz durumdan bugüne kadar durum birazcık daha sanki kötüye gitti gibi görünüyor. Senin gözlemlerin neler?
Evet, en son konuştuğumuz aslında Mart ayı civarı durum kötüydü. Tabii Türkiye dahil tüm ülkelerde durum kötüydü. Şimdi Amerika ikinci dalgayı çok ağır şekilde yaşadığını e, söyleyebilirim. E, ve şu anda can kaybı son yirmi dört saatte iki bin iki yüz seksen dört. Topla, toplama baktığımızda da e, can kaybı iki yüz yetmiş bine e, gelmek üzere ve tahminlere göre de on dokuz Aralık itibariyle de e, üç yüz yirmi bin Amerikalı'nın hayatını kaybetmesi bekleniyor.
Evet.
Yani hakikaten rakamlar ürkütücü. yüz elli binin üzerinde ortalama günlük vaka sayısı var.